Kente kazandırdığı için hani yarın torunlarımız bile yürüyecek, bizden sonraki kuşaklar yürüyecek. Böyle böyle bu yolu tanıtacağız. O yüzden bu yolu bu kente kazandıran Büyükşehir Belediye'mize ve Belediye Başkanımız Vahap Bey'e bir alkışla teşekkür etmesini istiyorum arkadaşlar.
Zirve dağcılığın.
Evet, dikkatli basın.
Hatice basmıyor.
Çok seviyorum kandırma beni.
Çok
Alkış!
Aynen ya, öyle oldu.
Yani bunlar 60-70 yıllık.
Bence pek de belki de terk edilmemiştir. Köylüler gelip alıyor.
Yok yok. Yani şimdi bunun izahı var mı ya?
Böyle bir fırsat vermeyecek bir şekilde.
Sulak ve düz çıkması gerekiyor. Dik olması gerekiyor.
İçinden de yollar aracında gidebiliyorsun. Kuş sesleri de güneşe maruz kalmadan.
Mersin doğal güzellikleriyle, tarihi dokusuyla Türkiye'nin eşsiz kentlerinden biri. Tabii bu doğal güzellikleri, tarihi dokuyu birbirine bağlayan bir de Kilikya yolu var. Aslında çok Mersin'in haberdar olmadığı, yakından bilmediği bir Kilikya yolu. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu Kilikya yolu ile ilgili başkanımızın talimatıyla bir proje geliştirildi. Ve burada 4 etapta işte 18 kulvarda 550 kilometrelik bir güzergah var. Bu Kilikya yolunda işte kuzeyden güneye, batıdan doğuya uzanan bir güzergah. Burada doğa severlerle birlikte çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Ben de ilk kez böyle bir etkinliğe katıldım. Bu etkinlikte gördüğüm kadarıyla 100'ün üzerinde katılımcı var. Herkes çok mutlu, çok memnun. Bu doğal güzellikleri gördükten sonra bunun kamuoyu tarafından bilinmesi durumunda herkesin hafta sonları buraya geleceğini düşünüyorum. Bu Kilikya yolu gittikçe bu proje daha da büyüyecek, daha da gelişecek. Etaplarla, kulvarlarla birlikte çok güzel bir güzergah olacak. Biz yürümek zorundayız. İnsan kendi sağlığı açısından. Bence çok güzel bir proje. Ben herkesi, bütün Mersin'de yaşayanları, Mersinleri bu etkinliğe katılmaya davet ediyorum. Biz çok mutlu olduk. Çok da zevk aldık bu yürüyüşten.
Her gün daha fazla ilgi oluyor. Hem vatandaştan hem gittiğimiz, geçtiğimiz yerdeki köylülerden. Bugünkü yürüdüğümüz bölüm Gökler Deresi, Sarıaydın Köyü. Aynı zamanda Lamos Deresi, Lamos Çayı. En güzel bölümünü yürüdük. Lamos antik dönemden gelen bir kanyonumuz bizim. Özellikle yazın birçok doğa severin uğrak yeridir. Yaz olduğu için biraz sulu parkurlar seçtik. 5 yıl önce bugünler hayaldi. Belki 5 yıl sonra bugünler bize çok şey kalacak. Yani böyle beklentimizin çok yüksek olduğu bir projeydi. Ben tekrar Vahap Başkan'a buradan teşekkür ediyorum.
Kilikya yolu hakkında ben bir kitap okudum. Harita biliyordum ve çok sevindim. Şimdi tarihi biliyorum ve herkesi beklerim. <laughs> Her zaman manzara çok muhteşem, çok güzel, çok Sıcak bir insanlar var.
Mersin gerçekten doğasıyla, coğrafyasıyla, tarihiyle Türkiye'nin en nadide şehirlerinden birisi. Daha çok değeri bilinmeli, daha çok kıymeti bilinmeli bu kentin. Ki Büyükşehir Belediyesi'nin başlattığı bu Kilikya Yolu projesi ülkemiz açısından büyük bir başarı, yani büyük bir kazanç. Bunun turizme kazandırılması, turizmin Mersin'de yoğunlaşması tabii ki büyük bir etkisi olacaktır bunun, öyle düşünüyorum. Nasıl ki Türkiye'nin belli başlı yerlerinde bu tür yürüyüş rotaları varsa buradaki tarihi dokusuyla bu biraz daha ön plana çıkacaktır.
Bu üçüncü etap. İlk etaba da katıldım. O biraz daha zorlu ama çok harika bir parkurdu. İkinci parkurumuz yine bunun alt tarafında Kızılgeçit. İnanılmaz bir coğrafyası var. İnanılmaz o dağlar, mağaralar, eski su değirmeni, bir kilise. Birinci tur gezimizde de Antik Roma kentinin üzerinde yürüdük, köprülerin üzerinde yürüdük. Bugün de yine Antik Roma köprülerinin üstünde, altında, derede, vadide ve ardıç ağaçlarının, sedir ağaçlarının, işte geldik burada çınarlar, köknarlar hepsi var. İnanılmaz bir doğa harikası. Yani Mersin öyle bir şey ki her köşesi saklı bir cennet. Belimde 18 tane platin var geçirdiğim kazadan ama bu parkurda yürürken hiçbir ne ağrımı hissediyorum ne sancımı hissediyorum. Yeniden doğmuş, yeniden hayata bakıyorum. Ve en önemlisi beni kentin stresinden kurtarıyor. Kendim oluyorum. Yani burada tamamen doğayla baş başa kalıyorum. Doğayla bütünleşiyorum. İnanılmaz bir parkur. Mersin'de olup da buraları görmemenin çok büyük bir kayıp olduğunu düşünüyorum ve eksiklik olduğunu düşünüyorum.
Her geldiğimiz yerden bir anı biriktirip gidiyoruz. Bu şekilde doğayla iç içe, tarihi dokuyla iç içe güzel bir yürüyüş oldu. Mersin'in bu anlamda geçmişi aslında çok köklü fakat bilinmiyor. Ben de çok fazla bilmiyordum ama işte böyle güzel projelerle başkanımızın sayesinde biz de öğrenmiş oluyoruz. İşte çocuklarımıza öğreteceğiz, etrafımızdaki insanlara öğreteceğiz. İşte Kilikya yolu nedir? Nasıl bir tarihi dokusu vardır? İşte Tarsus'tan işte Anamur'a doğru nasıl bir yolu var? Bunları öğreniyoruz. Burada geçmişte neler yapılmıştır? Bunlar çok güzel şeyler, gerçekten değerli konular.